Dünyanın en büyük fuarındayız, SHOT Show'da. 80 dönümün üzerinde kapalı bir alanından bahsediyoruz. Dünyanın tüm üreticileri, tüm yan sanayisine kadar herkesin olduğu bu konuda fuar burası. O bakımdan çok önemli bir fuar. Biz de 30 yılı aşkın bir süredir neredeyse Sarsılmaz olarak bu fuarda yerimizi alıyoruz. Şu anda bu sektörün en büyüklerinin arasındaki standımızdayız. Gerçekten Türkiye'de, ülkemizde bu kadar ürün çeşitliliğiyle bir ordunun ihtiyacının neredeyse tamamını karşılayabilecek bir ürün çeşitliliğini sağlayabilen Sarsılmaz, o büyüklüğünü böyle bir alanda da rahatça ifade eder vaziyette. SAR USA geçtiğimiz yıllarda çok başarılı satışlar yaptı Amerika'ya. Şimdi bu seneki en önemli yenilik ise Amerika'daki bir perakende marketinde bu işi başlatıyor olmak. Orada da ürünlerimizi sergiliyor olacağız. Amerika dünyada sivil tabanca sektörünün en önde gelen ülkesi. Dünyadaki neredeyse bu tür sivil satışların en büyük kısmını Amerika karşılıyor. O bakımdan burada bulunmak çok önemli. Sarsılmaz da burada o müthiş tabancalarını Amerikan halkıyla da buluşturmuş oluyor. Bu yeniliklere olarak da baktığımızda ürün çeşitliliğimiz zaten şu anda son derece doyurucu. Pazarı da çok yakından takip ediyoruz. Buradaki her yeni gelişmeyi biz de ülkemizdeki Ar-Ge'mizde, mühendisliğimizde hemen devreye alıp ürünlerimizi geliştirerek bu pazara da sunmaya devam ediyoruz. Evet. Sarsılmaz standımızda özellikle buradaki uluslararası müşterilerimiz için bu silah çeşitliliğimizi sergiliyoruz. Bu silahlarımız NATO'nun en büyük ikinci ordusu olan Türk ordusu tarafından kullanılıyor. Ve bu kullanım ayrıca bizim gücümüzü de oluşturuyor. Güvenle kullanılan kaliteli ürünler olduğunu tüm müşterilerimiz, uluslararası pazarda da müşterilerimiz biliyorlar. Bu bakımdan burada bu ürün çeşitliliğini sergilemek, 12.7'ye varan silahlarımıza kadar, makineli tüfeklerimize kadar, tapancadan bütün bu çeşitliliği göstermek, sergilemek bu bakımdan bizim için de büyük bir gurur vesilesi.
Markanın sürekliliği çok önemli Amerika'da. Arkasındaki müşteri hizmetleri çok önemli. Biz SAR USA markamızı Amerika'da geliştirirken, büyütürken aynı zamanda o distribütörlük faaliyetinin yanında bir Turquality desteğiyle bir Türk markasının dünyada tanınması desteğini alarak devletimizden SAR USA markamızı büyütmeye devam ediyoruz. Bu büyüklük ve tanınırlık aynı zamanda talebi, aynı zamanda yeni istekleri ortaya çıkarıyor. Ve SAR USA bizim Amerika'daki bu pazara açılan kapımız olmaya ve büyümeye devam ediyor.